Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fernbus oynuyoruz. Uzun bir zamandır oynamadık Fernbus. Bugün dediğim değişik olsun, Fernbus oynayalım. Otobüsümüz MAN Lion's Coach. Şöyle bagajları açalım. Aynı zamanda oyunu da ilerletelim. Bagajları açtık. Şöyle oyunculara bir pardon, yolcuları bir alalım.
Salü, Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen.
Evet, hızlı kontrol.
Auf geht's.
Hemen okutalım.
Salü, ich hoffe, ich bin hier oben.
Özlemişizdir mutlaka.
Jetzt wäre ich fast in den falschen Bus eingestiegen.
Aha, yolcunun biri patladı. Yanlış otobüse binecek. Yanlış bilet almış.
Ich fahre dann mit. Ist schon okay. Ich habe nur meinen Bus verpasst.
İyi ki kontrol etmişiz.
Sie wollen bestimmt mein sehr freundlich.
Gel bakalım kardeş.
Grüezi, ich benötige noch ein Ticket für die Fahrt.
Aha, bilet istiyor. Nereye? Oberhof. Oraya mı gidiyoruz? Şimdi anlarız. Rastgele bir rota seçtim çünkü. Oberhof bakalım.
Danke sehr.
Evet, oraya gidiyormuşuz.
Hallo? Ich benötige noch ein Ticket für die Fahrt.
Abla otobüs kalkacakken bilet alıyorsunuz ya.
Danke sehr.
Evet, var mı başka?
Moin, Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen. Ciao.
Evet, bak ablam almış, ne güzel.
Mahlzeit, mein Danke sehr. Tag, das Ticket. Auf geht's.
Bu da tamam.
Mahlzeit, könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Ya hep bu kısa boylular almıyor var ya. Kısa boylular artık otobüse almayacağım. Bugün bir değişiklik yapalım istiyorum.
Dankeschön.
Fernbus'ta biliyorsunuz anons İngilizce.
Mahlzeit, könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Yani hiçbir şey anlamıyoruz. Ben onu Türkçe yapacağım. Türkçe anons olacak. Değişiklik olsun. Kimse yapmamıştır muhtemelen diye düşünüyorum.
Vielen Dank.
Bizde ilk olsun. Heh, şu abi kalmış.
Grüezi, ist das gültig?
Dön bakalım abi. Seni de kontrol edelim.
Vielen Dank.
Bu abi patlamıştı. Başka da kimse yok. Tamam. Bagajı kapatalım. Evet. Maskeleri takmamışlar ama en azından mesafeli oturmuşlar. Şöyle kapımızı kapatalım. Ben buradan ayarlamaları yaptım. Tuvalettir, işte mutfaktır, Wi-Fi'dir. 23 derece falan getirdim. Zaman kaybetmeyelim diye. Arka kapıyı kapatmak için. Arka kapı açık mı kaldı? Onu da kapattık. Tamamdır. Her şey okeyse yavaştan yola çıkalım. Türkçe anonsumuzu da buranın çıkışında başlatırız. El frenimizi de çektik. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bakalım bugün kaza yapmadan seferi bitirebilecek miyiz?
Sayın konuklarımız, şehirler arası yolcu taşımacılığında huzur, emniyet, güven ve konforun simgesi haline gelen aracımıza hoş geldiniz. Otobüsümüz, cep telefonu görüşmeleriniz için özel teknik donanıma sahiptir. Cep telefonlarınızı sessiz konumda olmak üzere açık tutabilirsiniz. Seyahatiniz süresince açık büfe ikram servisimiz hizmetinizde olacaktır. İsteklerinizi yolcu panelinde bulunan kırmızı çağrı butonuna basarak kabin görevlimize iletebilirsiniz. Yol koşulları gibi kontrolümüz dışındaki nedenlerden dolayı oluşabilecek sarsıntılar yüzünden düşüp kırılabilecek, size ve diğer yolcularımıza zarar verebilecek eşyalarınızı lütfen tavan raflarına koymayınız.
Hadi kimse yok ya.
Kaptan, kaptan yardımcımız ve kabin görevlilerimiz siz yolcularımıza iyi yolculuklar dileriz.
İyi, ikinci kırmızıyı çok beklemedik. Abi çok dibimize girmişsin be. Az mesafe bıraksaydım. Otobüs dönüyor burada. Neyse sıkıntı yok. Tek rota zaten yolcuyu aldık. Ekspres gideceğiz. Gelen giden yok. Devam. Molamız var mı? Yok gözüküyor ama yolda var mı? Bakalım, var. Şurada mola veririz. Şurada zaten tırtıklı bir yolumuz var. Bu arada güzergahı da göstermiş olayım. Würzburg'dan nereye gidiyoruz? Treff Hotel Panorama diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Abi, bu kırmızıda geçelim artık. Üçüncüye takılmayalım. Zaten otobana çıkacağız. Otobana çıktıktan sonra da ikram anonsu yaparız. Hop, yavaş, sakin.
Kimse yoksa geçelim ya. Yok kimse abi, boşuna niye bekleyelim? Sonuçta kazaya sebebiyet vermiyorsun. Evet, iki şeritli yola çıktığımıza göre şu ışıklardan sonra da yapıştırırız artık ikram anonsunu.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Kimse yok abi, geçelim, boşuna beklemeyelim. Yoksa bu oyunun kırmızılarına takılırsak çok bekleriz. Aynadan da gördüğümüz kadarıyla kimse yok. Taksi bizden önce sollamaya çıkacak, görüyor musun? Normalde oyun garajda başlıyor. Ama ben dediğim gibi çok vakit kaybetmemek için yolcuları aldığımız yere kadar getirdim. Rastgele bir rota seçtim. Çünkü zaten bütün rotaları oynadık. Eyvah, yol çalışması varmış. Zaten tüm durakları oynadık. Bitirdik biliyorsunuz. O yüzden rastgele seçtim. Biraz da özlemişizdir diye buradan devam edelim dedim. Değişiklik her zaman iyidir. Hep ETS yapıyorduk genelde. ETS ya da diğer oyunlar. Farklılık olsun istedim ve dediğim gibi artık beğenirseniz Fernbus'ları da Türkçe anonsu yaparız.
Bu size bağlı tamamen. İzlemeye, beğeniye ve yoruma bağlı. Yaz aylarında nedense bilmiyorum ama izlemeler düşüyor. Aşırı derecede düşüyor. O yüzden video izleyen arkadaşlar mutlaka abone ve beğeni atarsanız, yani abone olmazsanız sadece izlemiş oluyorsunuz. Bir sonraki videolardan haberdar olmuyorsunuz. Yani bu tür videoları ve diğer oyunların videolarını görmek için ve izlemek için, aynı zamanda bize destek olabilmek için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki biz de yavaş yavaş bilmiyorum, çünkü izleme gelse bile biz aynı yerimize sayıyoruz. O yüzden sizin desteğinize ihtiyacımız var. Biliyorsunuz Fenbars'ın üstüne yok şu an. Yani rakibi yok. Otobüs oyunlarından. Bu otoban oyunu, bir de turist bas var biliyorsunuz. Adada geçiyor. Onda biraz da para üzerine, maliyet üzerine. Bunda maliyet yok. Kaza da yapsanız sizden bir şey gitmiyor. Sadece puanlama üzerine sıralamaya sokuyor sizi. Kurallara uydukça. Diğerinde ise bildiğiniz şirket yönetiyorsunuz. Bir de en son çıkan Dibas var. Dibas şu an erken erişimde. 2 tane otobüsü var. Erken erişim olduğu için şu an çok da bir yani videosunu çekmemizin bir anlamı yok. Normale dönsün. Rotalar falan, otobüsler falan bir çıksın. Ondan sonra onların da videosunu çekeriz. Ama şu an Fenbars'ın üzerine başka bir gerçekçi otobüs oyunu yok. Ve kasmaları iyi kötü düzeltmişler. Yani şu ana kadar nereden baksak drop gelmedi. İyileştirme yapmışlar. Bir sonraki bölümü yağmurlu yapabiliriz ya da karlı yapabiliriz. Siz karar verin isterseniz neyle yapalım diye. Yağmur cama vurmuyordu. Onu bir deneriz. Bir de karlar böyle içimizden geçiyordu. Onu da düzeltmişler midir bilmiyorum. Her videoda söyleye söyleye dilimize tüy bitti biliyorsunuz. <laughs> Karlar içimizden geçiyor, yağmur cama vurmuyor falan. Ya aslında böyle değildi. Bir güncelleme getiriyorlar. Bir şeyi düzeltiyorlar. Bir şey yaparken bir şeyi bozuyorlar. Evet, mola yerine girelim.
Sayın konuklarımız, 30 dakika sürecek olan yemek ve ihtiyaç molası vereceğimiz dinlenme tesislerine girmek üzereyiz. Aracımızdan ayrılırken değerli eşyalarınızı yanınıza almanızı ve süre bitiminde araçtaki yerlerinizde hazır bulunmanızı önemli rica ederiz.
Nereye yanaşacağız? Otobüse yer bırakmadınız mı yoksa? Ha, şu tırın yerinde yer var. Abi çok dar yer bırakmışsınız ya. Ben tır gibi değilim ki. Tek parça halinde dönüyorum. Evet. Arabacı durduralım. İnelim araçtan. Sonra yolcuların da inmesi için şuradan ESC'ye basıp mola ver diyoruz. Hop. Mola doldu. Animasyonlu olsa keşke. Şöyle bir tesiste mola verdik. Evet, tekrardan binelim. Aracı çalıştıralım. Evet, yolcuları şey yapıyoruz. Al bak, bir şey daha bozmuşlar. <laughs> Logo içeri girmiş. Normalde öyle bir şey yoktu. Bunu da bozmuşlar. Karina, Marlena, Evra, Isabel. Türkçe yok. Türk iş yok mu ya? 50. Deniz. Ah, bir tane Deniz bulduk. Soy ismi farklı ama. Tamam, kontrol ettim kardeş. Her şey okey. Evet, vitesi boşa alalım. Aracı çalıştıralım. Vites boşta değil mi ya? Boşta. Niye çalışmıyor? Hayda. Marş basmıyor. Heh. Dedim ne oluyor? <laughs> Hadi bakalım.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Ön sıra ve arka kapı girişindeki koltuklarda oturan konuklarımızın kullanması yasa gereği zorunludur.
Navigasyon küçülmüş mü? Bana mı öyle geliyor? Bir dakika. Neyle düzelteceğiz onu? Heh, şimdi oldu. Q ile düzeltiyormuşuz. Aklınızda olsun. Oynayacak arkadaşlar varsa Q ile düzeltiyoruz. Elim Q'ya çarptı herhalde. Büyümüş çünkü. Oo, viraja bak sen. Yani çok böyle dönemeçli gibi durmuyor ama bayağı sertmiş. Evet, 100 kilometreye kadar çıktık. Daha da gidemiyoruz zaten. Son. Bize verebileceği maksimum hız 100 kilometre. Üstüne çıkmıyor. Yani yokuş aşağı 101 102. O da maksimum. Dahası yok. Zaten otobüslerin gidebileceği maksimum normalde hız o şekilde. Ne kadarlık bir yolumuz kalmış? 48. Aynen 47 kilometre bir yolumuz kaldı. Yani geldik sayılır.
Ama harbiden drop olayını çözmüşler galiba. Ya da <laughs> bilmiyorum ama her güzergahta yapmayabiliyor. Bazen çok yapıyor. Ama sanırım çözmüşler. Ya hiç gelmedi çünkü. Bir sonraki yeşil bizedir herhalde. Sol taraf yanıyor çünkü. Hadi bakalım. Unuttular bizi yine var ya. Hadi de. <laughs> Kırmızı, yeşil ışığa korna çalıyorsun. Abi bu kadar kırmızı uzun sürmez ya. Abi kimse de gelmiyor ki. Heh, çok şükür. Şöyle duralım ki kırmızı ışığı görelim. Yani yeşili görelim. Yanıp yanmadığını. Şu an geçmemiz tehlikeli.
Hadi bakalım. Çok beklemedik en azından. Evet, varış anonsunu da yapabiliriz. Bagajları falan, bagaj kuponlarını falan hazırlasınlar. Eşyalarını falan hazırlasınlar. Anca zaten geldik sayılır. Dayı bu nasıl viraj bunlar? Ölüyorduk az daha. Ölüyorduk az daha, ölüyorduk. Hop. Dayı yavaş gel. Vallahi çarparsın ha. Ben tek parça halinde dönüyorum. Yani 1,5 şerit kullanabilirim. <laughs> 18 kilometre ama yani sona doğru virajlar bayağı tehlikeli. Taksi dön hadi dön. Seni bekliyorum. Öbürü de arkama yapışmaz inşallah. İyi. Yapışmadı. Ben şöyle sol şeridi kapatayım da. Şimdi bunlar beni sollamaya falan çıkar. Durduk yere sürttürürüz. Başımıza iş almayalım.
Of of, ne zıpladık orada. Yolları birazcık değiştirmişler mi? Bana mı öyle geliyor? Sanki böyle çukurlar, zıplamalar falan yoktu. Yani yeni güncelleme falan geldiyse haberim yok. <laughs> Bayağıdır oynamıyoruz çünkü.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Evet. Otogarımız yok yine. Yol kenarından aldık. Yol kenarında bırakacağız yolcuları. Evet, kapıları açalım. Herkese geçmiş olsun. Seferi bitirdik. Evet, hepsi indi. Kapıları da açalım, bagajlarını verelim. Hepsi aldı bagajlarını. Tamamdır. Hadi efendim, görüşürüz. Görüşürüz. Yine bekleriz. Ayağınıza sağlık. Raflara bakalım. Eşya meşya kalmış mı? Kalmamış. Kapıları kapatalım. Şöyle arabayı da stop ettirelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün uzun zamandır oynamadığımız Fernbus oyununu oynadık. Bugün değişiklik olsun diye Türkçe anons da yaptık. Eğer beğenirseniz Türkçe anonsu ve Fernbus'ın devamı da gelecek farklı güzergahta farklı otobüslerle. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda bildirimleri ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.